Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte kitapyurdunda öğrenci platin üyelik nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza başlayalım. İster puanlarınla ister satın alarak hemen platin üye olabilirsin. Platin üye olduğunuzda e, ekstra yüzde on indirim yapar alırsınız alışverişlerinizde, ücretsiz kargo imkanı var. Öğrencilere yüzde elli indirimli içerikler bulunuyor. dört taksit, iki kat puan, sesli kitap ve e-kitap sınırsız erişim. Ayda yirmi beş lira, yılda iki yüz elli T L eksi ayrıcalıklar seni bekliyor diyor. E, puanlı üyelik için tıklıyorsunuz. Puan biriktirdiyseniz kitapyurdunda puanlı alabilir ya da ücretli üyelik butonunu tıklayarak gümüş üyelik bir yıllık, işte platin üyelik bir aylık, işte platin üyelik bir yıllık burada gözü e, bakabilirsiniz. Gümüş ve platin üyelikler var. Gümüş üyeliğin yıllığı e, kırk sekiz lira. Gümüş üyelikte görüyorsunuz ücretsiz kargo, ekstra indirim ve sınırsız erişim bulunmakta. Bu paketlere erişim sağlamak için, yani öğrenci üyeliği almak için bu paketlerden birini satın almanız yeterli olacaktır. Ee, öğrenci platin üyelik bu şekilde sizlere aktarabiliriz. Bir sonraki içeriğimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın sayın izleyicilerimiz.